Şu an Bitcoin'in yarılanmasına bir yıldan az bir süre kaldı ve insanlar kripto para biriktiriyorlar. Her zaman sorulan soru ise hangi coin'lerin ilk 10'a gireceği oldu. Bu bağlamda önceden ilk 10'da olan coin'lere mi girilmeli yoksa ilk kez listeye girmeye aday olan coin'lere mi? Bu beni düşündürdü ve bazı ilginç istatistiklere dalıp çıkmaya başladım. İlk 10 içinde coin'lerin bu listede kalmalarının ne kadar olasılık olduğunu bulmaya çalışacağım. Bu oldukça ilginç bir fikir çünkü ilk başta unutmak üzere olduğum bazı coin'ler ortaya çıktı. Eskiden ilk 10'da olan coinlerin artık var olmadığını görmek ilginç. Birçok önemli görünen coin artık yok ve şu an kripto dünyası aynı kripto apokalipsinin tekrar tekrar yaşanıp yaşanmayacağı konusunda rekabetçi bir hal aldı. Ayrıca yeni projelerin ilk 10'a girebileceğini düşünüyor muyuz? Bunu bilemem, belki sapacağım. Örneğin ekranınızdaki 2013 ilk 10'a baktığımızda bu listeden sadece 2 coin'in hala ilk 10 içinde olduğunu görüyorsunuz. Bu coinler XRP ve Bitcoin. Ancak Litecoin'in de adil olmak gerekirse stabil coinler sayılmazsa 11. sırada. 10 yıllık kripto geçmişinde sadece 2 coin ayakta kaldı. Yani %20 hayatta kalma oranı veya %80 devir oranı olarak da bakabilirsiniz. Eğer 2033 yıl düşüncesindeyseniz bu videonun amacı yıllara göre ortalama devir oranını bulmaktır. Ve bununla birlikte tartışma yaratabilmek adına stabil coinleri bu listenin hiçbirine dahil etmeyeceğim. Onları çıkardık. Ayrıca belirtmek isterim ki tüm bu veriler her yıl son haftasından çekilmiştir. Şimdi başlamadan önce videoyu beğenerek, abone olarak ve bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Peki işte tekrar 2013'ten ilk 10'a döndük. Kim Peercoin'i hatırlıyor? Ben hatırlıyorum. Sohbetin ne kadar büyük olduğunu yazın. Muhtemelen Peercoin'in en büyük dökümünü inşa etmeye çalıştığını düşünebilirsiniz. Ama öyle değildi. Şaka bir yana 2014 için ilk 10'a bakalım. Tether adı altında şirket yerine gelemeyen coin, Quark BitShares ve WorldCoin sonraki yıla ulaşamadı. Stellar ve Dogecoin gibi coinler ilk kez göründüler. Yani 2 yıl için %50 devir oranı oldu. Ancak burada ana nokta bir coin ilk 10'da çıktığından belli bir 2 veya 2 yıl içinde tekrar dönse bile genel olarak bu projelerin hayatta kalma oranı pek yüksek değil. Bunun aklınızda bulunması gereken bir şey olduğunu unutmayın. Şimdi 2014'ten 2015'e geçelim. Paycoin bir önceki yılda sıralama açısından 3. sıradaydı. Ancak sonraki yıl yüzünden silindi ve NXT yeri aldı. BitShares ve Peercoin gibi coinler ise kalıcı olarak listeden çıktı. Bir anlığına Peercoin'e saygı duruşunda bulunalım. Çok üzücü. Ayrıca Dogecoin ve Stellar da ilk ondan çıkarıldı. Ancak kuralların istisnası olan iki coin var ki bunlar muhtemelen her zaman kripto evinde yer alacaklar. Giriş 2016'da oluyor. Muhtemelen Monero ve Ethereum Classic gibi coinleri biliyorsunuz. Ancak NEM ve Steem gibi coinler de var ki bunlar iyi projelerdi. Ancak ne yazık ki pek uzun ömürleri olmadı. 2016 %40 devir oranına sahibiz. Ancak 2017 için devir oranının daha yüksek veya daha düşük olacağını tahmin edin.
Tahmininizi yaptınız mı? Şimdi bakalım. 2017'de ilk 10'a baktığımızda daha tanıdık coinler görüyoruz. Stellar tekrar ilk 10'a döndü ve ayrıca Bitcoin Cash gibi projelerin ilk kez ortaya çıktığını görüyoruz. Ancak unutmamanız gereken önemli bir şey var ki bu yılın en yüksek kazancını yapan coinler çıktı. Ancak aynı zamanda Monero, Ethereum Classic ve Steem gibi coinler de ilk 10'dan çıktı ve listeye bir daha dönemedi. Özetlemek gerekirse 2017 yılı için %40 devir oranına sahibiz ve eğer tahminimiz doğruysa tebrikler. Şimdi 2018'e geçelim. Burada kriptonun oyununun gerçekten değiştiğini görüyoruz. Stablecoin'ler, özellikle Tether ve USDT ilk ona girmeye başlıyor. Ancak bu videoda sadece stablecoin'leri ele almıyoruz. Daha fazla projeye odaklanıyoruz. 2018'de ise EOS, Tron ve Bitcoin SV gibi coin'ler ilk ondan çıktı ve bu coin'ler bir daha ilk ona dönemedi. Ancak Cardano geri döndü ve Polkadot da ilk kez bu listeye girdi. Ancak Litecoin hala 14. sırada gibi görünüyor. Ancak stabil coin'leri saymıyoruz. Ve birçok yeni coin olduğu için teknik olarak hala 10. sırada yer alıyor. 2018 için %30 devir oranına sahibiz. 2019 yılı ilk 10'daki projeler açısından oldukça sakin geçti. Cardano dışında listenin dışına çıkan başka bir coin olmadı ve onun yerine Binance Coin geldi. Bu yılın devir oranı ise sadece %10. 2020 yılı kripto dünyasının her şeyin gerçekten değişmeye başladığı yıldı. Özellikle elmas elleri olanlar için. 2020 yılında Bitcoin Şubat ve Mart ayları arasında %65 düşüş yaşayarak rekor seviyede enflasyonla mücadele etmek adına faiz oranlarını arttıran Jerome Powell ve Fed'in müdahalesine tanıklık etti. Ancak bu normal bir 4 yıllık döngüydü ve kripto dünyası bu yıl zaten düşüş yaşamayı bekliyordu. Bu yılda EOS, Tron ve Bitcoin SV ilk onda çıktı ve bu coinler bir daha ilk onu dönemedi. Ancak Cardano dönüş yaptı ve Polkadot bu listeye ilk kez girdi. Aynı zamanda Solana, Terra ve avax gibi coinler de ilk kez bu listeye girdi. Ancak bu yılın en büyük olayı Dogecoin'in ilk ona geri dönmesiydi ve 126 günde %121 bin artış yaşadı. Ancak bu yılın devir oranı ise %30. 2021 yılı birçok kişi için tüm kripto tarihindeki en iyi yıl olarak görünüyor. Bitcoin ve diğer birçok coin inanılmaz kazançlar elde etti. Birçok milyoner yaratıldı. Bu yılda devir oranı oldukça değişken oldu ve listedeki coinler büyük kazançlar elde etti. Ethereum Classic, Litecoin, Chainlink ve Bitcoin Cash gibi coinler ilk ondan düştü ve yerine Solana, Terra, avax ve Polkadot gibi coinler geldi. Dogecoin de ilk onda dönerek bu tür başarıya imza atan tek coin oldu. Ancak devir oranı %40. 2022 yılı kripto için oldukça zorlayıcı bir yıldı. Jerome Powell ve Fed enflasyonla mücadele etmek adına doları güçlendirmeye çalıştı ve bu durumu hem hisse senetleri hem de kripto için zorlu bir yılın habercisi oldu. Birçok coin ilk ondan düştü ve Cardano, avax gibi coinlerin yerine Solana, Terra, avax gibi coinler geldi.
2022'nin devir oranı ise %30. 2023'ün Ağustos ayına geldiğimizde ilk 10'daki coinlerin büyük ölçüde aynı olduğunu görüyoruz. Stable coinleri saymazsak ve Lido'da yer almayan Ethereum'u dikkate alırsak bu yıl Dogecoin dışında herhangi bir coin ilk 10'dan çıkmadı. Ancak yılın henüz bitmediğini ve devir oranı yıl sonuna kadar ne kadar değişeceğini göreceğimizi unutmayalım. Şu ana kadar yılın devir oranı sadece %10. Gördüğümüz gibi devir oranı zaman içinde değişiyor. Özellikle piyasa daha iyimser ve rekabet daha yoğun olduğunda devir oranı artıyor gibi görünüyor. Özetlemek gerekirse son 10 yılın ortalama devir oranı %32,5 olarak görünüyor. Yani ortalama olarak yılda en az 3 coin ilk 10'dan düşüyor ve yerlerine 3 coin geliyor. Ancak oyunun kuralları 2013'ten bu yana oldukça değişti. Kripto popülerliği arttı, büyük oyuncular belirgin halde geldi ve bu yeni projelerin ilk 10'da yer alabilmesi için daha zorlaştı. Şu an hangi coinlerin gelecekte ilk 10'da yer alacağını görmek gerçekten ilginç olacak. 10 yıl önce sadece 2 coin buradayken belki 10 yıl sonra sadece 2 coin kalacak. Şimdi siz ne düşünüyorsunuz? Şu anki ilk 10'da hangi coin gelecekte bir peer coin olabilir? İlk 10'da olmayan hangi coin kalıcı olarak burada yer alabilir? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İyi olun büyük oyuncular. Görüşürüz.